Rumeli'nin, Balkanların tek sesi, tek ekranı, Tek Rumeli TV sizlere daha iyi hizmet verebilmek için teknik altyapısını tamamladı ve yeniden ekranlara döndü. Bültene başlamadan önce sizleri yeni sezon tanıtımıyla baş başa bırakıyorum.
Hasret bitti. Yeniden merhaba. Rumeli'yi Anadolu'ya, Anadolu'yu Rumeli'ye bağlayan tek ekran, tek ses. Tek Rumeli TV sizinle yine el ele. Doğru ve dürüst bir ekran. Tarafsız ve samimi. Bizi bize anlatan Tek Rumeli TV şimdi sizinle çok daha güçlü. Eşsiz kültürümüz, sanatımız, edebiyatımız, atasporumuz, tarihimiz, müziğimiz, insanımız, doğamız ve değerlerimiz hepsi tek ve eşsiz. Tek Rumeli TV tüm bu değerleri yılmadan yorulmadan sizlere aktaran, günden güne büyüyen sevginizle hep daha iyisini sunacak olan sizin kanalınız.
Unutmayın, biz büyük bir aileyiz.
Tek Rumeli TV kapalı kaldığı süreçte Çatalca, Vize, Tekirdağ, Bulgaristan ve daha birçok yerde etkinliklerde, festivallerde yer aldı. Bu eğlenceli anları Tek Rumeli TV ekibi olarak ekranlarınıza getiriyoruz. Geçelim ilk haberimize. Rumeli Balkan Federasyonu'nun yeni genel başkanı Saim Bıçak seçildi. Rumeli Balkan Dernekleri Federasyonu olağanüstü seçimli genel kurul toplantısı dün gerçekleştirildi.
Federasyon, vakıf, dernek başkanlarım, dernek yönetim kurulu üyeleri.
Rumeli Balkan Federasyonu'nun yeni genel başkanı Saim Bıçak seçildi.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramınızı şimdiden kutluyor. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle anıyorum. Bu yılın başında yeni ve kapsayıcı bir federasyon yönetimi kurmuştuk. Ardından yeni merkezimizi bulduk, yeniledik ve gördüğünüz duruma getirdik. Amacımız tüm derneklerimizin toplantıları için kullanabileceği, eğitim ve kurslar yapılabilecek, sürekli aktif ve yaşayan bir federasyon merkezi oluşturmaktı. Nasıl bir federasyon istiyoruz? Rumeli Balkan Derneklerinin, Rumeli Balkan ve Trakya Derneklerinin ve temsil ettikleri toplumun dürüstlük ve hoşgörü değerleri doğrultusunda çalışan bir federasyon olacağız. Aynı çatının altında büyük bir aile olarak birbirimizin iyi ve kötü günlerinde yan yana olacağız. Hayattaki diğer tüm kimliklerimizin üzerinde ortak Rumelili, Balkanlı, Trakyalı kimliğini yüceltmek için çalışacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığında kültürümüzü, tarihimizi koruyup anlatırken gençliğe, teknolojiye ve yeniliklere de kapılarımızı açacağız. Birbirimizi dinleyeceğiz, ortak doğruları bulacağız ve hep birlikte savunacağız.
Toplamda 427 oy kullanılırken oylardan 3'ü geçersiz, 424'ü geçerli sayıldı.
Tek ses değil, çok sesli yürekler olacak. Hiç kimse dışlanmayacak. Herkesin sesi duyulacak. Ben bilirim değil, biz biliriz diyen bir anlayışla yola çıkıyoruz. Gençlik kollarımız bu davanın devamını ve geleceğidir. Onlara burs, eğitim ve istihdam desteği sağlanacak. Çünkü en büyük yatırımımız her zaman gençler olmuştur. Her şehirde Rumeli Gençlik Meclisleri kurulacaktır. Gençlerimizi güzel ülkemizin sosyoekonomik ve kültürel açıdan kalkınmasına daha da aktif şekilde rol alacak bir eğitim seviyesine getireceğiz. Rumeli Balkan Federasyonu artık yalnız Türkiye'nin değil, Balkan coğrafyasının sesi olacak.
Nazım Doğan başkanlığındaki Mavi Liste 205 oy aldı. Sayın Bıçak'ın liderliğindeki Beyaz Liste ise oyların 219'unu alarak seçimin galibi oldu. Bursa'ya gidelim ve Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı Bir Dünya Edebiyat Ödülleri Yarışması ödül töreninin detaylarına bakalım. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı Bir Dünya Edebiyat Ödülleri Yarışması ödül töreni Bursa'da gerçekleştirildi. YTB Başkanı Abdülhadi Turus, Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, Bursa Milletvekilleri Emine Yavuz Gözgeç ve Osman Mesten, çok sayıda yönetici, yazar, akademisyenin katıldığı törende, yazarlardan Burcu Ali, deneme kategorisinde Kardeş Topluluklar Birincilik Ödülüne layık görüldü. Öte yandan Kardeş Topluluklar Mansiyon Ödülü Asen Nuredini ve Ceyda Lama Arif'e verildi.
Diğer yandan en iyi eser kategorisinde ise Kardeş Topluluklar'da Mümin Ali ödüle layık görüldü. Türksoy Daimi Konseyi simülasyonu Kadim Burana'da gerçekleştirildi. Etkinliğin açılış konuşmasını Türksoy Genel Sekreter Yardımcısı Sait Yusuf yaptı. Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı Türksoy tarafından düzenlenen Türksoy Daimi Konseyi simülasyonu, Kırgızistan'ın Kadim Burana bölgesinde yer alan Ivanovka Ortaokulu'nda gerçekleştirildi. Türksoy Genel Sekreter Yardımcısı Sait Yusuf etkinliğin açılışında bir konuşma yaptı. Yusuf konuşmasında, kadim topraklarda Türk dünyasının geleceğini inşa edecek gençlerimizin bir araya gelmesi ve ortak bir irade sergilemesi son derece kıymetli. Bu buluşma atalarımızdan miras aldığımız kültürümüzün sizlerin ellerinde daha da güçleneceğinin en güzel göstergesidir. Bu vesileyle Türk dünyasının genç liderlerini yürekten kutluyor, başarılarının devamını diliyorum ifadelerine yer verdi. Öte yandan simülasyona katılım gerçekleştiren genç bakanlar ve bakan yardımcıları tarafından ortak karar taslakları imzalandı. Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Türkiye'yi temsilen oluşturulan bir simülasyon ekibi tarafından organize edilen Türksoy Daimi Konseyi simülasyonu 2. Türk Dünyası Gençlik Forumu kapsamında başarıyla sona erdi. Kosova'ya uzanalım. Kosova'da hükümet kurulamadı. Kosova Geçici Başbakanı Albin Kurti konuya ilişkin sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. Kosova'nın geçici başbakanı Albin Kurti yeni hükümeti kurmakta başarısız oldu. Kurti sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda görevdeki hükümet olarak çalışmaya devam edeceklerini kaydetti ve yeni hükümet kabinesi önerisini destekleyen tüm milletvekillerine ve vatandaşlara desteklerinden dolayı teşekkür etti. Bununla birlikte uluslararası medya kuruluşlarında Kurti'nin yeni hükümeti kurmakta başarısız olması sonrası ülkenin tekrar erken seçim sürecine girebileceği ifadeleri yer aldı. Uzmanlarsa hükümetin yeniden kurulamaması halinde Kosova'da Kasım veya Aralık ayında erken seçim yapılmasının gündeme gelebileceğini öngörüyor. Bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte Rumeli'den haberlerle sizlerle olacağız. Hoşçakalın efendim.